Herkese selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. E A F C yirmi dörtte İstanbulspor kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ligde ve Avrupa'da durumumuz bayağı güzel. Şu anda maç yapacağımız takım Karagümrük. Karagümrük yirminci sırada sonuncu. Ben bu maçı yaparsam kafayı yerim. Çünkü E A F C'de bundan önce de FIFA'ydı zaten. FIFA'larda E A F C bu sene de e, bu geçerli. Sonuncu olan ya da son üç sırada olanlar falan deli gibi oynuyor. Öyle böyle iyi oynamıyor. Çünkü hani e, adamlar sonuncu. O yüzden artık maça asılıyorlar falan şeyini vermeye çalışıyorlar. Bu yüzden ben yirminci falan olanla maç yapmam abicim. Ben hemen şuradan maçı simüle ediyorum. Gold. E, Gold'un yerine kim oynar? Şöyle yapalım. E, buraya da bu kaç yaşındaymış? on dokuz. Mora var. on yedi. Mora gel oğlum, sen de şöyle bir sol ofansif oyna. Sol orta saha oyna. Hızlı simüle et diyeceğim. Bakalım. dört sıfır adamları mundar ettik. Maino, Kovacevic, e, Irakunda, İrankunda. Evet, güzel. dört sıfır kazanmamız güzel oldu. Yani biz oynasaydık da kazanabilirdik belki, bilmiyorum ama e, çok zorlanırdık. Boşu boşuna moralim bozulurdu. O yüzden hiç gerek yok. Evet, beni oynattığınız mevki oğlum manyak mısın? Sen zaten orta saha oynadın. Manyak ya arkadaş, kafayı yiyeceğim ya. Senden daha fazlasını bekliyorum. Tamam. Şimdi hangi maç abi? Hatayspor. Tamam, devam et. Oyuncularımız baya baya dinlenecek. Çok güzel. Ondan sonra Avrupa Ligi maçı. Şimdi Baker için transfer teklifi diyor. Tamam, Karagümrük e, bir milyon demiş. bir milyon yüz. Tamam, teklifi kabul ediyorum. bir milyon verirsen al. Vallahi Hatayspor, Hatayspor'u da bir simüle edelim. Şöyle bir hızlı simüle et dedik. Hatayspor'la berabere kaldık. Anagonda nasıl penaltı kaçırıyorsun koçum ya? Yapma be. Kötü oldu. Şimdi hemen şuradan puan durumundan şeye bakacağım. E, ligdeki puan durumuna. E, otuz sekiz maç fazlasıyla lideriz. Yani maç fazlası, maç eksiğiyle de zaten her türlü lideriz de. Onu kazansaydık kırk yapıyorduk. E, bu da otuz altı yapıyordu. Oo. dört puan. Şu anda iki puan gibi düşünebiliriz. Neyse tamam, sıkıntı yok. Burada dokuz puandayız. İkinci sıradaki adamla maç yapıyoruz. Güzel. Hedeflerden uzağız mı? Ne uzağı lan? üç milyon harcamı. Ya ne diyorsun hocam ya? Manyak mısınız oğlum siz ya? Avrupa kupalarına katılma hakkı kazandık. Tamam, çeyrek final diyor. Gruplara kaldık. beş e, galibiyet serisi yap. E, defans oyuncusu. Dur bakalım, şu defans oyuncusunu yapalım da biraz. Bir dakika bir dakika. Şunu, tamam. Tamam koçum. Daha sık e, o tamam, daha sık oynar, oynarsın. Şimdi şurada ben hemen şunu e, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Altyapıda şu adam neydi? Stoper miydi? Aha tamam. Sinan Çetin. Kardeşim A takıma yüksel. Gel. Oldu mu? Nerede hedefler?
Ee, de, defans oyuncusu pozisyonu tamam aldık işte. Transfer ettik oğlum işte adamı. Daha ne istiyorsun? Aa, olmadı. Neyse. Ee, kondisyona ulaştı diyor. Bunu aylık izleme raporu diyor. Bu neymiş? Lan oğlum. Oyuncuyla sözleşme imzaladık yanlışlıkla. Bir süredir ayarını daha fazlasını yapacağını biliyorum. otuz beş. Arkadaşlar gördünüz mü? otuz beş overall'ı var Kamil'in. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. İleri diyeceğiz. Ee, bir dakika. Ya abicim nasıl paket transfer olmuyorsun ya? Kaybol git, manyak mısın nesin? Şimdi şöyle bir adam vardı. E, yetmiş altı overall'ı var. Bu adam acayip bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlanma mızlanma filan falan uçuyor. Bu adamı bilerek araştırdım ki yani e, şeylere e, buna bir bakın dedim. Transfer falan olursa e, kanatlarda bu adamı alırız. Evet geldik Avrupa Ligi, Avrupa Ligi'ne diyecektim ya. Avrupa Ligi'ne geldik abicim. Hemen şuradan ayarlarımızı falan yapalım. Kondisyonlarımız çok iyi. Zaten gece maçıdır. Ee, seçkindeyiz. Tamam. Bir daha bakacağım. Seçkin olması bizim için kritik. Güzel. Şimdi formalarımız taraf seç değil ya. Formalarımıza bakıyoruz. Formalar e, bizim siyah olsa bunların beyaz olsa böyle daha güzel. Bunları yenersek çıkmayı zaten e, hatta lider çıkmayı da garantiliyor muyuz? Aynen. Bunları da yenersek lider çıkmayı garantiliyoruz. O yüzden bu maçı kesinlikle kazanmak istiyorum.
You are.
Evet.
The first piece of news to bring you is the fact that the heavens have opened.
Bu maçı kazanıp artık gruptan çıkmayı garantilemek istiyoruz.
A rainy night here. I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson.
Ve bu maçı kazanırsak lider çıkıyoruz zaten. Oha oğlum nasıl ne oynuyor lan bunlar?
And we've got action from the UEFA Europa Conference League coming right up.
Oo çok hızlı oynuyorlar.
How do you see the match going, Stuart?
Well, Derek, they come here in good form.
Ama biz de boş değiliz, yanlış olmasın.
If they can put in another solid performance today, it should guarantee their qualification to the knockout stages.
Çünkü biz de müdahale yaparız. Top yine sizde kalır. Hayır. Hayır. Arkadaşlar şu maçı yenmemizin imkanı yok, ben size söyleyeyim. Güzel.
Spot on with that tackle.
Samaras. Kardeş gidersen.
The initial eleven today for the hosts.
Gidersen eğer atağa çıkacağız.
Well, it's a three four two one with three at the back, two central midfield players and two wing-backs.
Verdim pasını. Roger.
But the two behind the centre forward will be key today.
İyi pas. Anaconda. Gidersin oğlum.
They need to play well, that's for sure.
Gidersin sen. Sen hızlısın, gidersin. Gidemedin. Tamam. Güzel. Verdim pasını. Puskas nefis vurursun.
He takes aim and not cleared away properly.
Kaleci çıkardı. Oha! O ne lan maçı da? Oğlum sen nasıl bir adamsın?
And in the end, no damage done.
Hadi be.
And introducing the visitors lineup today.
Well, it's a three four two one, but they can't allow their centre forward to become too isolated.
Olmadı. Adamlar çok iyi paslaşarak çıkıyorlar.
And that will be determined by the two players in behind him. They have to affect the game and be the key players here.
O, bu maç bayağı sıkıntılı olacak. Bu maç bayağı sıkıntılı olacak.
Chance to cross.
Aman diyeyim. Aman diyeyim.
Oh my goodness, you've really got to praise the defending.
Güzel.
That was top-notch.
Yakaladığımız kontraları atmamız lazım. Ya senin ben...
Working so hard to win back possession.
Ya gerizekalı mısın oğlum ya?
Elia.
Well, the fans really want him to shoot.
Oo, bu Elia neymiş ya?
Might take the lead here. And they have. You've got to say it has been coming.
Ha, bu Elia neymiş? Adam
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
fena. Bütün adamlarımızı pazara gönderdi ya.
Gold.
Gold. Tamam, kötü değiliz biz.
And it wasn't a great pass, was it?
Ya abicim kötü değiliz derken bile. Ver. Güzel. Verdin pasını. Aferin. Verdin.
Gold.
Abi adamlar acayip baskılı oynuyor. Bu ne?
Plenty of support here.
Maino. İyisin oğlum. Verdin pasını. Anaconda.
Firing it in. They just couldn't stay in front.
Aferin. Beraberlik geldi.
And now this match is all square.
Haydi çocuklar haydi. Bir bir yakaladık.
So in business once more on the back of that very important equaliser.
Dakika yirmi dört. Hemen şu pozisyona çok dikkat etmeniz lazım. Adamlar zaten normalde de iyi oynuyor.
one one.
Golü yedikten sonra hemen, golü attıktan sonra hemen yiyebiliriz.
Rasmussen.
Bir şekilde aferin.
Elia. And quick thinking defensively.
Lan ne oldu?
And the referee blows the whistle. It is a free kick.
Yapma be. Aferin lan. Verdin kanada. Güzel. Kovacevic. Verdin pasını. Puskas. Döndü.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Adamlar gelmiyor ki pasa. Adamlar yakına gelmiyor ki. Hiçbir şey yok. Verdin. Aferin. Verdin sen de. Güzel. Anaconda. Kime verecek?
What can he do with it now?
Puskas'a verdi.
Now the cutback.
Ver. Gold. Güzel vurursun.
And danger still.
Hadi be. Verdin pasını lan. Aferin lan. Puskas vur.
Oh, good work by the keeper.
Abi bu kaleci neymiş? Bunu mu alsak ne yapsak? Güzel orta golü getirir.
Playing it in.
Aha. Güzel orta.
It might still be problematic.
İndir. İndir direkt vur. Oo hocam ne yapıyor bu? Güzel. Anaconda. Lan!
Well, the attack carried promise, but petered out.
Hadi be. Bas hemen. Bas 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 bas. Aferin. Güzel. Gold. Ver. Abicim ya. Nasıl alamıyorsun ya?
Well, advantage coming into play, and rightly so.
Hiçbir şey yok. Lan! Ya abi ayağını çekmesen alıyorsun.
I must say, this looks promising.
Hayır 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 hayır.
Opportunity to take the lead.
Offside.
A very timely interception.
Offside yok mu oğlum?
And the decision offside here.
Ya hadi devam et ya. Abi çok zorlanıyorum.
And the referee will go back now to the earlier incident.
Adamlar hakikaten iyi oynuyor.
Yellow card it is.
Ortada boş. Aferin. Güzel, çok iyi.
But he's certainly not alone.
Verdin Anakonda'ya. Aferin oğlum. Gidersin. Gidersin. Arkada adam boş. Vur.
Can he find the net?
İşte bu be.
And in!
Aferin.
Oh, yes!
İlk yarı biterken öne geçtik.
Exactly what they were hoping to produce.
Çok iyi oldu.
They've delivered the goal.
Abi adamlar hakikaten arkadaşlar şaka falan yapmıyorum.
Well, let's look at this again. And the keeper just lost his bearings there.
Abartmıyorum da.
He was never in the right position.
Mesela topu böyle bir kere kontrol ettim. Şöyle bir döneyim falan dedim.
You won't want to see that again.
Anında adamlar gelip müdahale ediyor. Anında.
So back underway at two one.
O yüzden tek paslarla hızlı oynamamız lazım.
Tight contest here. Well, in terms of Added time, a minimum of one minute.
Bak gördün mü bak. Bir kere şöyle bir döneyim dedim, hemen adam geldi müdahale etti. Bitti oğlum, bitti bitti.
Elia. And there goes the half-time whistle.
Şu Elia da çok fena oyuncu.
Well, a bright...
Yani bunlara iki üç üç fark yapsak anca yani. İlk yarı bitti. Çok zorlanıyoruz abi.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Takım acayip bir şeymiş. Saavedra. Kanattan oyun kurmaya çalışıyoruz. Verdik şöyle bekimize. Samaras. Güzel. Tek paslarla çıkıyoruz yine.
Teammates available.
Aferin oğlum. Roger. Roger. Verdim pasını.
Will he finish?
Anaconda. Vur!
Offside the decision.
Offside. Hızlı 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 git hemen. Uzun oynasın. Uzun oynarsa bizim avantajımıza. Aynen öyle. Saavedra bas oğlum.
You certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
Hayır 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 hayır.
Well, I really liked his first half display. He was certainly the most influential player on the field.
Hayır.
And I'm... Ex
Aman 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 aman.
Can he put it in? Just can't get it past him.
Abi adamlar nasıl hızlı oynuyor, şuna bak ya. Heh, bir de paslaştılar, tamam.
So making the substitution now.
Bittik. Aa güzel.
Trying to pick out a teammate.
Ver hemen. Aferin. Oo hocam.
And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there?
Hocam şuna ikinci sarıdan kırmızıyı ver artık, yeter ya.
Well, deemed to have been a cautionable offence.
well, no question about it.
Hızlı çık oğlum.
He deserved his booking there.
Ver. Of, nefis pas. Çok iyi çıktık.
Promising looking ball.
İyi pas. İyi pas.
Chance here.
Vur.
And a goal! There he is at the double.
Kontra atak bu abi ya. Kontra atak ya.
They just can't subdue him.
İşimiz gücümüz bizim kontra atak abi. Boşluğu bulduğumuz anda iş fiş çekiyoruz.
Underway again with the score at three one.
Aferin. Müdahale. İn sıfıra. İn sıfıra. İn sıfıra kaybol.
Nicely timed tackle.
Güzel. Aferin. Mayno. Gidersin oğlum sen. Mayno gidersin. Anaconda sen de git. Anaconda sen de git.
This attack looks highly promising.
Nefis pas.
And it's opening up. And fired against the crossbar.
Hadi be. İndir.
That was going in.
Lan. Ha. Lan kaleciye gitti zannettim.
Well, I can't believe that didn't go in. So close to finishing this game off.
Bas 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 bas. Oo, terse çok iyi açtı.
Nice switch of play.
Hemen Saavedra'yı çektik oraya. Saavedra'yı çektik oraya hemen.
Bayo.
Tamam. Bayo. Hiçbir şey yok. Kaybol.
He thwarted the attack illegally.
Hocam sarıyı alırım. Tamam.
Uh, perhaps a card is forthcoming.
Puskas burada. Hemen Puskas'ı atıyoruz beyler.
And delivered towards the back post.
Kaleci alıyorsun. Puskas'ı atıyorsun.
Well, it's actually ended up being easy meat for the keeper.
Hızlı. Bak şimdi attı adam. Kaptıracağız topu. Tamam Roger. Hızlı gittin. Hızlı gittin Roger.
Loves to attack from the wide areas.
Aferin.
Oh, it comes to nothing in the end.
Abi şu stoper nasıl yetişiyor abi ya?
Really,
Şu Roger'ın yani şu adamın hızına bir bak abicim ya. seksen sekiz ya. Adamın sprint hızı seksen altı abicim. Bu stoper ne kadar hızlı koşabilir ki gelsin yetişsin.
he should have made more of that.
Vallahi bana garip geliyor ya bu E A F C'nin şeyleri, algoritması.
Well, we have twenty minutes left in this game.
Güzel. Prieto çok iyi çıktın. Prieto çok iyi çıktın.
Might be able to get in behind the defence. Oh, that surely had to go
Bir oyuncu değişikliği yapmamızın vakti geldi. Oyuncularımız yorgun. Şuraya Cardozo gelsin. Buraya Jeremy gelsin. Buraya De Souza gelsin. Ee, Maino'nun yerine Magnusson gelsin. Şöyle de bir e, şey oynasın. Saavedra'nın yerine de Montero gelsin. bir, iki, üç, dört tamam. Ee, bu sol ayak, bu sağ ayak, bu da sağ ayak. Magnusson da herhalde sağ ayakta.
in, but marvellous defending.
Ona da bir bakayım da. Şut pozisyonu falan gelir, belki bir şeyler olur. Sağ tamam. Hadi be.
Delivering it. Well, he'd love to have that delivery back.
İndir oğlum onu. Oha.
Oh, he's given it away.
Abi adamlar anında geliyor çöküyor. Anında. Anında.
A quarter of an hour remaining here.
Montero bas oğlum.
Useful looking position, you've got to say.
Aman aman. Hadi be.
McAllister.
Ulan.
Not a clear foul, but the referee letting the play flow.
Hayır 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 hayır. Güzel. Çok iyi.
Tremendously strong in the tackle.
Gold. Güzel.
Now, maybe room here for the counter-attack.
Cardozo. Jeremy koş. Jeremy koş. Jeremy koş.
Well, they have to pay attention.
Lan nereye verdin oğlum? Jeremy'ye versene.
Looked like an effective counter-attack, but brilliantly read.
Çok kötü oldu.
Amani.
Amani. Lazera Amani. Ya da Amane Lazari.
Good vision. Can he get onto this?
Of of. Aman aman diyeyim. Aman abim. Ay, out.
Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Güzel. Bak bu saatten sonra iki gol yemeyiz herhalde. Artık lider çıkmayı garantiledik diyebiliriz.
Substitution time it is here.
Kanatta adam boş. Çok iyi. Cardozo.
Ball's gone.
Hayır. Aman diyeyim. Güzel. Aferin. Çok güzel verdin pasını adama.
Can he make it count? Oh, it's off the post.
Oha lan. Aa! Bizim takıma bak.
Crucial intervention just then amid impending danger.
Kendini siper etti. Güzel. Bir ver kaç. Aferin lan. Çok iyi. Puskas. Verdin pasını.
Well, the referee has instructed the fourth official to put two minutes on the board.
Sen de verdin pasını. Oo, olmaz. Olmaz. Bu olmadı işte.
Well, great read there to intercept.
Tamam. Bitti. Hocam bitti. Bitti bitti.
And the referee blows for full time.
Lider çıkmayı garantiledik. Artık bundan sonraki maçı oynamasak da olur. Ee, ara transfer dönemine doğru gidebiliriz. Şöyle bir bakayım bakalım. Önemli bir maç gelmezse e, bundan sonraki maçları simüle edebiliriz. Arkadaşlar Samsunspor maçına geldik. üç puan öndeyiz. Lideriz. Bu maçı da simüle edeceğim.
Hemen şuradan bir e, hızlı simüle et dedik. Umarım berabere kalmayız. iki bir yendik. Güzel. Puskas, Kovacevic. Çok iyi. Hemen ilerliyorum. Beşiktaş da kazanmış. Fenerbahçe derbiyi kazanmış. Puan kaybetse iyi olabilirdi bizim için. E, ilerliyoruz. Şimdi kimle? Ee, Başakşehir maçını yapmamız lazım. Ama o da bir sonraki bölümde olur. Çünkü çok fazla zamanım yok. üç puan e, Beşiktaş'la, yedi, dört beş puan bunlarla. Bunu da yenersek zaten baya baya Başakşehir'le de e, arayı açmış olacağız. Evet arkadaşlar. Bu bölümde Avrupa maçımızı yaptık. Gruptan lider çıkmayı da garantiledik. Şu Başakşehir maçını yaparım. Eğer ligde şöyle bir bakayım, derbi var mı? Yani büyük takımlarla maçım var mı? Ee, Galatasaray var. Ee, sonra da yok. Aynen. Şimdi Galatasaray bir sonraki bölümde büyük ihtimalle Galatasaray maçını, Başakşehir maçını yaparız. Avrupa maçını simüle ederim. Sonra Galatasaray maçını yaparız. Sonra da transfer bölümü olur. Büyük ihtimalle bakacağız duruma göre. Evet arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.